Kanka bir şey bak.
Hepinize selam arkadaşlar.
Bakıyor musun?
Ne oldu? Kanka bulanık gözüküyor. Onu ahı gördüm de. <laughs> İki nah ne alaka? Al kanka al. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Ahmet ile video bugün WoW gireceğiz. Diğer
İki video.
videolarda Du kasacağız. Biz şu an arkadaşlar görüntülü konuşuyoruz. Discord hesabı açamadık. Açsak da zaten görüntülü konuşabileceğiz. Biz şu an maça girelim. Öyle rastgele takımlara düşeceğiz.
İnşallah aynı takıma düşeriz. Tümünü açmayı unutma lan. Neyse buradan konuşuyoruz değil mi?
Unutmam lan.
Unuttum. Unuttum.
Tümünü kapa zaten.
Abi.
Seslerinin hepsini kapa.
Ekip çıkıyormuşuz.
Ne?
Bu Emir. Ekip çıkıyormuşuz.
Sikeriz oğlum adamları. Kanka senin şu ağzına sıçayım kanka.
Tamam. Bu ne amına koyayım?
Kanka 4 kişi ya. 4'e 4 atıyor. Kanka lobi lobi. Lobi. Lobi çek lobi.
4 vs 1 yapalım.
4 vs 4 atıyoruz oğlum, ne 4 vs 1'i?
Güzel.
Kanka dur da 1 vs 1 açayım amına koyayım. İkimiz tek vs tek atak. M4.
Bak o düşündüğüm sadece. Aç bakayım onu. Tamam bu okey.
Kanka hadi eline sağlık şimdiden.
Kanka bu parmak oynuyorum ben.
Kanka ben altı parmak oynayabilsem.
90 yaşındaki odayı.
Eskiden jiroskopsuz oynuyordum kanka, altı parmak tableti yere koyuyorum amına koyayım. En güzel yer sana gitti ya.
Ne yapıyorsun oğlum?
Kanka neden farklı bir yerden nefes alıyorsun ha?
<laughs> Kanka. Ama
Ben
kanka bekle bir. Bekle bir, oynama. Oynama.
Abi bak. Can bastığın adam gibi beklerim.
Molotov ne geziyor lan bu modda? Matryoshka, matryoshka. Alazar diyor. Kanka molotofu götüme atmışsın amına koyayım. Kanka ya jiroskopum takıldı kalmış.
Benim de. Sıksana ama.
Amına koyayım ya. Benim şey bozuldu jiroskop ya. Jiroskop diyorum amına koyayım, dikiz.
Oğlum.
Benimkisi basılı tut da değil. Öyle gösterilmez, böyle gösterilir kardeş. Matryoshka, matryoshka. Diyor.
Her canı az, bak bir laf vardır. Her canı az olan adama raşlanmaz.
Kanka o lafı biliyorum ama sana raşlanır kanka. Tanıyorum oyununu da. Fazla alışamadım ya. Oğlum sen bu bombaları nereden alıyorsun ya? Bende bomba yok. Bomba falan ya. Ben şu kaskımı yenileyeceğim de. Kaskımın hasarı bile yok. Reserba diyor. Kanka yakın fight'ımız çok iyi ya. Kanka ben kuzenimden yakın fight oynasam var ya. Kuzenim de alamaz, ben de alamam amına koyayım. İkimizin oynayışları aynı kanka. Oynayış. Kanka cana bak. <laughs> İnternet gitti ya.
Sen bana ne yapayım?
<laughs> Bir maç bahane.
Kanka telefonu kapatıyorum, bekle. Uf, kapattım 2 dakika.
Ses aç. Oy, oyunu sil bence.
Arkadaşlar ses gelmemiş videoya ya. Onu fark ettim.
What the hell is... Bu nasıl? Kanka bak.
Ya sikeceğim ha. Bak base'e girme zaten.
Arkadaşlar şu an Ahmet'i arıyorum. Derken rushlamış ya.
Şimdi ben ne yapacağım ha?
Kanka bir dakika vurma bir. Vurma bir. Bir şey yapıyorum bak, vurma. Telefondan bir şey yapıyorum, dur. Kanka dur ya, dur. Ekranı sabitledim. Yaptım. Oğlum şu basılı tut bug'ını çok gıcıklandım.
Tamam, bomba çek bana.
He mal. Kendimi patlattım, salak daha kaçıyor.
Aa, molotof istiyorsun değil mi?
Şimdi kanka ne bokumu yiyeceğim.
Oyun silme.
Kanka beyne bak.
Sil yani.
Beyler Ahmet'e yeni bir oyun tavsiye edecek var mı? <laughs> Roşet ayağa kalktı çocuk.
Ne?
<laughs> Kanka son kildi. Kanka mal Mustafa da kayıyor. <laughs>
Baksana bir kamerama.
Kanka. Kanka biliyorum ya.
Kamerama bak. Kamerama bak. Kamerama bak.
Kanka sesini kapat. <laughs> Bakıyorum.
Bakıyorum.
Bakıyorum. Senin kafanı sikeyim çocuk. Ben bir şey demiyorum. Allah belanı versin çocuk. Agalarım bir maç daha atacağız. Hazır ver, bir maç daha atıp videoyu kapatacağım. Geri videoyu yükleyeceğim. Çıkacağım oyundan. Kanka diye amına koyayım diye. Aba ama ama. <laughs> Kanka öldün mü?
<laughs> Mal ya. Mal bu çocuk mal. Arkadaşlar mal yere düştü. Salak. Roşet'e kalkayım derken mal öldüm mü diyorum. Alttan el çıkıyor. Yarrak işareti gösteriyor da el işareti. Hazır ver lan hazır. Son maçımıza atak.
Hı?
Son maç atak da çıkak.
Nasıl çıkacağız? Nasıl yani?
Çıkmayacağım. Daha doğrusu videoyu bitireceğim. Senden düz klasik rank falan kasarız. Az olursak da yarın video çekeriz.
Bir tane bu var. Bak. Devret bir.
1 vs 1 değil mi? 2 vs 2 falan da.
Bilmiyorum.
Mikrofonu kapatma al. Başla. Katılacak yarro. Kanka Efe'nin numarası. Efe'yi eklesene bir. Efe de gelsin.
Efe ile ben küsüm oğlum.
He doğru değil mi?
Çakma.
Kanka o çakmak senin götüne. Anladın gerisini. Oğlum. Ahmet bunlar kim amına koyayım? Şu tipe bak Victor.
Kanka bir vs ya.
Kanka kümes dövüşü mü açtın amına koyayım bize? Kanka ben burada bir pusacağım, bir pusacağım.
Tamam.
Gelen giden ölecek amına koyayım.
Ha orada.
Gelen giden ölecek.
Ne yapıyorsun? Ne oluyor lan? Yumruk savaşı mı yapıyor?
Kanka sen gel, neredesin? Neredesin bir?
Ben bir evdeyim.
Bir numara evde misin amına koyayım ya? Parkur mu yapıyorsun burada?
Adamı yemek.
Ha. Oğlum çık ya, bokum gibi modmuş.
Seni aldım. Bunu yiyeceksin. Bak. İlk sen al.
Kanka bunu vurup bip bip diye anladın sen onu.
Bu çok iyi ya.
Kanka çık ya, bokum gibiymiş, çık.
Harbi.
Ben saklanıp çıkacağım. Ben saklanıp çıkacağım kanka.
Saklan sen.
Lobi lobi ben çıktım.
Hayır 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 kanka. Kanka ya.
Kanka.
Ama mumyayı aldım.
Kanka. Kanka ekranıma baksana. Bacı ya.
Dur. Allah canım bir. Adam beni vurdu. Bayıldı.
Bana ne amına.
Orospu. Kelle bıçaktım ya.
Devret lan bir tane mod biliyorum.
Geldim ki.
Kanka bir tane parkur açayım mı? Ne olur?
Kanka bir tane mod biliyorum, bir devret. Devret bir.
Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Ne öyle ne öyle?
Senin ses zarın. Kanka mal mal hareketler yapma. O elim var ya senin götüne sokarım şimdi.
Bunu başlayalım mı? Aşkım.
Mal mısın amına koyayım? Sal lan. Bana sal bana.
Neyi? Dalgayı mı?
Senin kafana sokayım çocuk.
Salarım pat pat.
Hazır ver lan.
Ya bunu biliyorum. Bunu 1 vs 1'ini oynadık. Estoji Sumani'nin oynadı.
Kanka bunun 1 vs 1'ini ben açarım da. 1 vs 1'de yener misin bilmem.
Ben
Kanka o
oda kartıyla oluyor ama.
K. Yok lan, o da kartından değil. Çocuk senin kafana. Ikındım kanka.
Biz buradaki topu yok etmiştik.
Bey.
Ben bunu havada bir ulti atıyorum bazen. Gerizekalı.
Kanka mal ya. Mal toptan kaçmayı deniyor mal. Kanka ölürsen ağzına sıçarım. Çek.
Prosuyum bu.
Kanka ağzına sıçıyorum, çek. Vur lan vur. Ananı sikeyim, arkamı dönmüştü. Biz Kadir'den oynuyoruz. Kadir diyor bot. Üf, uçurdum adamı amına koyayım. 2 kill var. 2 kill'in ikisi de bende. Mal mal. Gel buna mal deme. Gel buna mal deme.
Oğlum sen bana ne atıyorsun? Git.
Toptan niye kaçıyorsun gerizekalı ya? Toptan kaçıyor mal. Amına koyayım, basamadım tuşa ya. Bastım, erken bastım daha doğrusu. Üf, gördün mü kanka? <laughs> Bana top getirmeyin ha. Getiren sikerim. Oyun senin. Mal gibi adam <clears throat> kılıcı kendisine kullandırdı.
Gel de bunu al deme.
Sen kendine deme mal. Kanka benim yaptığım. Altıma sıçtım, top sana gidiyor sanırım. Kanka internetini sikeyim.
Senin ana.
Kanka ananın ellerinden öpeyim. Aa. 4 kilo var, 4'ü de bende lan. Utan. Anlık bunu dedikten sonra ben.
Oyun kastı vallahi oyun.
Mal toptan niye kaçıyorum? Mal. Öldürdüm adamı. Oğlum ya biraz erken yapacaktım. Mal.
Ama ulti basmıyor.
Mal mısın?
O kadar kapanmayı nasıl yapıyorum lan? O kanka vuruyor.
Kanka benim taktiği görüyor musun? Sen oynama kanka.
Ben oynamayacağım.
Gerekirse oynamamayı dene kanka.
Oha.
Adamla biz aramızda paslaşıyoruz kanka. Hareket etme kanka. Tek kanka top gelirse vur. Hareket etme bu da.
Bana hiç top yok.
Mal gibi oğlum.
Kodum salak.
Erkenden sıkıyorum yarın. O da. 9 kerenin 9'u bende anlık bana küfür sayan Ahmet.
Ben çıktım.
Kanka bu maçtan sonra çıkarız ya. Çıkarız, normal oyundan konuşuruz.
Kilim yok ama ya.
Neyse kanka. Dur bekle. Hesabımı da tanıtayım. Son kez çıkar konuşuruz öyle ya. WhatsApp.
Çıkartayım mı?
Kanka şimdi ben sana videodan sonra bir şeyler söyleyeceğim. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler ederim.
Teşekkürler.
Mal mısın? Lan oğlum benim ikinci hesabıma biri girmiş kanka.
Kadar TV.
Demiştim ya kanka 25 liraya bir tane hesap çıkarttım. Hesap çok güzel, 9. sezondan belli hesapta biri var.
Evet.
Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Bir sonraki
Arkadaşlar. Evet.
videomda 50 abone olursak canlı yayında Ahmet'le birlikte bir şekilde rank kasacağız.
VS ya da.
Ve aynen. Görüşmek üzere, bay bay.
Hala.
Hadi Allah'a emanet olun.
Devredin.